Otoyollarda hız sınırı 140'a yükseltildi ama tüm otoyollarda değil, bazılarında 130 kilometre. Yeni hız limitleri 1 Temmuz'dan itibaren uygulanacak. Peki sürücüler bu karar hakkında ne düşünüyor? Ayrıntılar haberimizde.
Eski arabalar kalmadı artık. Bütün arabalar hep yeni. Son model arabalar kullanılıyor.
Trafiğin aksamasına neden oluyor. Uzun kuyruklar oluşuyor. Kazaya sebebiyet veriyor. Adam aniden arkadan küt diye bindiriyor.
120-110 olmaz ki, otobanda gidiyorsun. Biraz süratli olsun tabii.
Sürücülerin şikayetleri değerlendirildi. Otoyollarda hız sınırı yükseltildi. 120 kilometreden 140 kilometreye çıkarıldı. Yeni ceza limiti 154 kilometre.
Onu dinleyen yok ki, ben gene basıyordum. Yakalanırsak cezamızı ödüyorduk. En son bu yolda 1 milyon 155 bin liraydım. 1155 lira.
Bence kötü olmuş. Neden? Çünkü 120 olduğu zaman 220 yapıyorduk. Şimdi 140 oldu, 240 yaparız.
Bazı otoyollardaki artış daha düşük tutuldu. İstanbul-Ankara, Edirne-İstanbul, Niğde-Mersin, Şanlıurfa, Tarsus-Şanlıurfa, Çeşme-İzmir, Aydın otoyollarında hız sınırı 130 kilometreye çıktı.
Gideceğimiz yere daha hızlı gideriz ama bunun yanı sıra da kazaya getirebilir. Ona dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
İstesek de istemesek de biraz geçiyoruz. Hız sabitleyiciyi alıyorum 80'e, gene oradan buraya giderken gene geçmiş oluyoruz, gene geçmiş oluyoruz, ceza geliyor.
Yapımı devam eden veya yeni projelenen otoyollarda da 140 kilometre hız sınırı geçerli olacak. Uygulama 1 Temmuz'dan itibaren başlayacak.
Normal hızı zaten bastığında 120'ye şey yapıyor. Otomatikmen çıkıyor zaten.
Profesyonel şoför olması lazım. Yani her yerde hız yapılmaz.
Günümüz koşullarına göre yollarımızın standardı çok yüksek. Araçlar yeni nesil, konforlu, daha güvenli araçlar olduğu için bence makul.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.